Bir önceki Mimet vs Sahteler bölümünde.
Aha şimdi naneyi yedik. Oğlum Mimet bir öncesinde kaçtı da bu sefer kaçamaz çünkü yaralı.
Ah.
Ha? Gel lan buraya.
Aa! İşiniz bitti. Dese hemen buraya gel. Telefon çalıyor. Ana limon kafa arıyor. Ne oldu limon kafa?
Abi benim iki tane düşmanım var. Kill ekibindenmiş. Bu düşmanımı yok etmek için sizinle işbirliği istiyorum.
Ulan bizim düşmanlarımızdan da kirli değil. Biz bunu düşünelim.
Tamam. Teklifimi kabul ederseniz gece sokağa çıkın. Benim düşmanım benim malumdur. Gözünde bir yara var ve sürekli mutsuz.
Tamam, kabul ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Of, bu nerede kaldı ya? Aa, telefon çalıyor. Ne oldu limon kafa?
Hacı hemen oradan kaç. Orası çok tehlikeli şu an.
Ne oldu ki?
Hacı kesinlikle orası konuşuyor.
Aha, naneyi yedik.
Hı? Gel lan buraya.
La alınmıyor.
Dur, ben polisim.
Evet, doğru, gel bıraktı.